Merhaba sevgili dinleyenler. Burası Şeb-i Yelda. Sözcüklerin, düşüncelerin ve zamanın iç içe geçtiği o eşsiz mekana, edebiyatın ve tarihin birleştiği noktaya hoş geldiniz. Bugün takvimlerde Nisan. Ama biz bu ayı sadece baharın habercisi olarak değil, aynı zamanda edebiyatın sessiz çığlıklarına kulak veren bir ay olarak da ele alacağız. Nisan ayında hem Türk hem de Polonya edebiyatı önemli kayıplar, unutulmaz doğumlar ve iz bırakan eserlerle şekillendi. Evet, Nisan belki de en çok yazının ve zamanın birbirine yaslandığı ay. Bugünkü bölümümüzde bu ayın edebi izlerine birlikte bakacağız. Hazırsanız tarihin kalbinde edebiyatın sesiyle bir yürüyüşe çıkalım. Ben Nisa, burası Şeb-i Yelda. Nisan'ın izinde kelimelerin peşindeyiz. bir Nisan bin dokuz yüz kırk sekiz İstanbul'un sokaklarında bir kitap açıldı. Behçet Necatigil'in Kapalı Çarşısı, kapalı ama derin, sessiz ama yankılı. Şiir artık evin içinden konuşmaya başladı. iki Nisan bin dokuz yüz on beş Bir kalem sürgüne gönderildi. Süleyman Nazif kelimeleri susturamadığı için cezalandırıldı. Ama biz biliyoruz ki bazı cümleler hapsedilemez. üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dört Polonya'da bir bebek doğdu. Adı Zbigniew Herbert. Yıllar sonra Bay Cogito adında bir iç ses yaratacaktı. Şüpheyle düşünen, cesaretle yazan bir adam. dört Nisan iki bin iki Bir şiir susarak kalbimize yerleşti. Melih Cevdet Anday göğe yürüdü. Fakat onun telgrafhanesinde hala çınlıyor dizeleri. beş Nisan bin dokuz yüz seksen üç Çile bir kez daha basıldı. Necip Fazıl'ın acıları yeniden sayfalara döküldü. Her mısra bir yara, her dize bir dua gibi. altı Nisan bin sekiz yüz yetmiş üç Şinasi sustu. Türkçenin arı duru sesi İstanbul'da durdu. Ama arkasında sade bir edebiyat anlayışı bıraktı. Yolumuzu hala o aydınlatıyor. altı Nisan bin dokuz yüz bir Polonya'da bir hikaye başladı. Jarosław Iwaszkiewicz'in cümleleri savaşlar kadar derin, bir göl kadar sessizdi. O günden sonra Polonya öykücülüğü bir adım daha ileri gitti. yedi Nisan bin dokuz yüz elli sekiz Sisli sokaklarda bir şair yürüdü. Attila İlhan, Sisler Bulvarı ile şehrin yorgunluğunu şiire dönüştürdü. Aşk, hüzün ve devrim onun kaleminde bir araya geldi. sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz üç İlk dizeler döküldü Polonya'da. Wisława Szymborska yavaş yavaş başladığı bu yolculukta sade kelimelerle evreni anlatmaya girişti. Yıllar sonra Nobel onu zaten çoktan tanımıştı. on bir Nisan bin dokuz yüz on bir Bir çağ kapandı. Servet-i Fünun topluluğu dağıldı. Saraydan halkın sesine doğru edebiyatın yönü değişmeye başladı.
on iki Nisan bin dokuz yüz seksen. Bir mezar bulundu. Bir sızı büyüdü. Sabahattin Ali'nin bedeni otuz iki yıl sonra toprağa kavuştu. Ama Kürk Mantolu Maria hala yalnız ve Raif Faik Efendi hala suskun. on iki Nisan bin dokuz yüz doksan. Bir kitap ödüllendirildi. Bir zihin uyanışa geçti. Czesław Miłosz'un The Captive Mind eseri, baskının içinde nasıl yaşanır sorusuna edebi bir cevap verdi. on üç Nisan bin dokuz yüz on. Servet-i Fünun'da bir şiir belirdi. Ahmet Haşim'in ilk dizeleri yayımlandı. Mısralar bir gün Boğaz kıyısında gün batımını anlatacak kadar güzel olacaktı. on dört Nisan bin dokuz yüz seksen iki. Polonya'nın yıldızları uzaya açıldı. Stanisław Lem'in Solaris'i sinemaya uyarlandı. Bilim kurgu artık sadece gelecek değil, insanın iç yolculuğuydu. on altı Nisan bin dokuz yüz doksan beş. Bir kitap toplatıldı. Can Yücel'in Bir Siyasinin Şiirleri susturulmak istendi. Oysa onun kelimeleri rüzgar gibiydi. Nereden estiği bilinmez ama hissedilir. on sekiz Nisan iki bin on. Edebiyat konuştu, siyaset dinledi. Polonyalı entelektüeller bir uçağın düşüşünden sonra demokrasinin sesi olmak için toplandı. Kalem o gün yeniden toplumu yazmaya başladı. on dokuz Nisan bin sekiz yüz seksen altı. Türkçülük mısralara döküldü. Mehmet Emin Yurdakul'un ilk şiiri yayımlandı. O günden sonra ben bir Türk'üm diyen dizeler bir milletin dilinde dolaşmaya başladı. yirmi iki Nisan bin dokuz yüz doksan iki. Oktay Rıfat göğe karıştı. Ama onun şiiri hala yeryüzünde dolaşır. Bazen bir çocuğun kahkahasında, bazen bir aşkın kayıp satırlarında. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz kırk beş. Polonya savaştan sonra bir kitapla nefes aldı. Tadeusz Rojewicz'in Huzursuzluk adlı şiir kitabı yayımlandı. Savaşın ardından doğan sessizliğe karşı şiir bir haykırış oldu. Bugünlük sözcüklerin peşinden yürüdük. Geçmişin izlerini, şiirin nefesini dinledik. Nisan geçip gider belki ama bazı dizeler zamanın içinde kalır. Ben Nisa, Şeb-i Yelda'da bir yolculuğun daha sonuna geldik. Yeni bir bölümde yeni bir takvimle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Sessizliğin içindeki sesi duymayı unutmayın. Teşekkürler.